Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Barbie için kendim yaptığım eşyaları göstereceğim. Çok fazla eşya var önümde. Şimdi hemen bunları göstereyim sizlere. Başlayalım. İlk olarak burada tatil valizlerinden başlayalım. Böyle küçük bir hap kutusundan bir Barbie valizi yapmıştım. Bu küçük valiz, hatta şurası kopmuş. Şöyle açalım. İçi de bu şekilde. Ben buna Barbie'lerimin mayolarını koyuyordum. Bir de küçük eşyalarını. Bu bu şekildeydi. Şöyle kenara alalım. Daha sonra burada bir diğer valizim var. Bu da çok büyük bir valiz. Hani neredeyse elim kadar bir şey. Ee, bunu ben beslenme kabından yapmıştım aslında. Arkası da bu şekilde. Böyle içi de bu şekilde böyle. Burada da bir Barbie sticker var. Bu da bu şekilde bir valizdi. Ve şimdi son valizimiz de bu. Bu da mor bir valizdi. Bunu süslerken gerçekten çok uğraşmıştım. Yine arkası bu şekilde. Şurası pek sağlam değil, çıkıyor şöyle ama. İçi de böyle. Bu da son valizimizdi. Niye bu kadar çok valiz yaptım derseniz, e, tatile giderken Barbie'lerimin eşyalarını valizlere koymak istedim. O yüzden bu kadar çok var. Şimdi şurada gördüğümüz küçük eşyalardan başlayalım. Burada bir oje var. Şöyle. Aslında bu ojelerden bende çok vardı ama bulamadım onları. Yani çok küçük olduğu için kayboluyorlar. Bu bir tane örnek. Şöyle göstereyim. Ee, daha sonra burada bir kolonya şişesi var. Allah. Kendim yaptım bunu da yine. Bunun kapağı da vardı açılabilen. Hatta içinde kolonya, kolonya bile koymuştum. Gerçek kolonya. Ama içindeki akıp gitmiş çünkü kapağı açılmıştı. Bu da bu şekildeydi. Şimdi devam edelim. Burada şöyle bir parfüm var. Burasına bastığımızda sıkılan parfümler. Şöyle. Bunu da pipetten yapmıştım. Bu şekilde bu da. Daha sonra burada bir diş macunu var. Yani arkası bile böyle şey. Hatta bundan iki tane var. Bir de böyle bir diş macunu var. Bu şekilde. Ve son olarak diyeceğim ama son değil yani, daha çok var. Bir diş fırçası. Böyle mavi, küçük Barbie'lere göre bir diş fırçası var. Daha sonra burada bir far paleti var. Aynasını bile yaptım. Bunları çok uğraşmıştım. İki saatimi harcamıştım bunları yapmak için.
Burada bir tane de allık paleti var. Böyle yine aynası da var. Aynası bunun da var. Ve son küçük eşyalarımızdan iki tane yiyecek kaldı. Bunları da oyun hamurundan yapmıştım. İlk olarak şöyle bir tost var. Allah düştü. Arkası var. Önde bu şekilde. Ve son küçük eşyamız da böyle bir sosisli. Bu da bu şekilde. Şimdi e, neyle devam edelim? Şu halıyı alalım. Bu halıyı da ben yine kendim yapmıştım. Arkasında kağıt var. Bir üstünde şöyle gri bir keçe var. Üzerinde de ben bunu pomponlardan yaptım. Normalde sıra sıra pomponları yapıştırıyorlar. Ama benim o kadar pomponum yoktu. Ben aynı renkteki mavi pomponları kestim. Böyle içlerini açıp tül haline getirdim onları böyle yün gibi. Sonra da halıya yapıştırdım ve gerçekten çok güzel oluyor. Özellikle dekorasyon amacıyla yapıyorsanız bence böyle yapmanızı tavsiye ederim. Daha sonra da videoda yaptıklarım, yaptığımız bir şey bunlar da. Şöyle Barbie çantaları. Bu en büyüğü aralarındaki. Şöyle küçük boncuklarla süslemiştim. Yün ve keçelerden yaptım. Böyle çok güzel çantalar. Gerçekten çok iyi oluyorlar Barbie'lere. Bu birinci çantamız pembe ve turkuaz renklerinde. Üzerinde de böyle boncuklar var. İkinci çantamız ise bu. Bu da e, siyah ve mavi renklerinde. Üzerinde de üç tane bu şekilde boncuk var. Bu diğerine göre daha küçük. Şöyle göstereyim. Ve son olarak şurada bir de turunculu sarılı bir çanta var. Boncukları böyle yukarıya doğru dizilmiş. Bu da pembeden daha küçük. Şöyle boydan boya sıralama yapacaksak bu şekilde. Ve yine videoda yaptığımız bir şeyle devam edelim. Burada bir Chelsea elbisesi var, balondan yaptığımız. Öyle. Çok güzel gerçekten. Chelsea'leri çok iyi oluyor. Bunun kırmızısını videoda yapmıştık galiba. Bu videoları izleyin kesinlikle. Ve son olarak burada da üç tane Barbie mayosu var. Şu an pek mayoya benzer bir halleri yok. Ama üç tane şöyle Barbie mayosu bunlar. Hatta bir tanesini şöyle belindeki şeyini açayım. Böyle daha anlar, anlarsınız. Bunu da yine videoda yapmıştım. Bir tane. Bu ikisini videodan önce yapmıştım. Şunu videoda yapmıştım. Bu şekilde.
Şimdi ise son elbisemiz de bu. Bunu da ben yine kendim yaptım. Aslında bunun gibi yaptığım bir sürü elbisem vardı. Ama bazıları kötü olmuştu ve bazılarını da kaybettim. O yüzden sadece bunu gösterdim. Bunu ben çünkü cırt cırt falan da diktim. Hatta kuşağı da vardı beline bağladığımız. Ama düşürdüm herhalde onu. Böyle cırt cırtlı çok güzel bir spor elbise. Bu da bu şekildeydi. Şimdi mobilyalarımıza, büyük eşyalarımıza geçebiliriz. İlk olarak şu komodinden başlayalım. Bunu yapmak için de çok uğraşmıştım. Böyle arkasına hatta yapıştırmadım. Hatta altına da üstüne de iki yanına ve çekmecelerine yapıştırdım. Çekmeceleri açılıyor. Şöyle gördüğünüz gibi hatta çıkabiliyor da. Ama çıkarınca takması biraz zor oluyor. Bu şekilde. Çekmecemiz altını açılmayan yaptım. Çünkü böyle yapmak çok uzun zaman aldı. Ama gerçekten çok kullanıyorum bu komodinimi. Ee, şimdi ise şu yatakla devam edelim. Bu yatağın her şeyini ben kendim yaptım. Öncelikle şuran, e, şu yorganı ben yaptım. Hatta bunu bantlayarak yaptım. Evet, biraz özensiz oldu bu. Hemen alelacele bir yatağa ihtiyacım vardı. O yüzden bantlayarak yaptım. Çünkü dikmek uzun sürüyor yorganları. Böyle yumuşacık bir yorgan. Daha sonra böyle de bir yastık var. Bunu da yine bantlayarak yaptım. Bu da çok pofidik. Ve yatağımız var. Ay, şuradan hurdacı geçiyor. <laughs> Sesi geliyor. Ee, ayaklarını böyle yeşil taşlardan yapmıştım. Bura başlığını simli yapışkanlı keçeden yaptım. Ve kendinden yapıştırdım. Böyle bir çarşafı var. Gerçekten çok güzel olmuştu. Çok kullanıyorum bu yatağımı da. Şöyle alalım bunu. Daha sonra burada jengalardan yaptığım bir sandalye var. Şöyle bantlayarak yaptım. Çünkü istediğimde bunu açıp jengaları da kullanabileyim diye. Arkası da bu şekilde. Böyle çok güzel bir koltuğumuz. Hatta ben bunu arada Barbie örtülerimi koyuyorum. İki tane de Barbie örtüm var ama onları ben yapmadım. Onları böyle üstüne sarıyorum. Öyle bir koltuğa benziyor. Bu şekilde bir sandalyeydi. Ve şimdi de şu yas e, koltukla devam edelim. Bu koltuğu yapar, yapmam benim iki gün sürmüştü. Üzerinde bir yastık var. Bunu sonradan ekledim. Kendine yastık yapacaktım ama kumaşım yetmedi. Aynı kumaştan yapacaktım. Sonra eskiden yaptığım bir yastığı koydum şöyle tek.
Tekli koymak istedim. Bu en yumuşak yastığım. İnanılmaz pofidik. Arkası yine bantlı. Bunu da e, hızlı bir şekilde yapmışım herhalde. Ve koltuğumda sünger kullanarak yaptım. Gerçekten yumuşak. Özellikle şu yerleri. Sadece ayakta durma sorunu var arkadaşlar. O da e, tutmuyor. Ancak bir yere dayadığınızda çok güzel oluyor. Ayaklarını silikon çubuklarından yaptım. Evet, biraz gülünecek bir durum ama e, yapacak boncuğum kalmamıştı. Yani yoktu. Düşündüm, taşındım. Silikon çubuklarından yaptım en sonunda. Bantladım ve buraya silikonla yapıştırdım. Uçlarını yakıp yapıştırdım hatta. Böyle buraları da bantlı. Şöyle burası da bantlı. Arkası da bantlı ama buraları gözükmüyor. Çok güzel kullan kullanışlı bir koltuk. Bunu da geçiyorum. Ve şimdi Allah pardon kameraya çarptım bir saniye. En çok kullandığım ve en fazla zamanımı alan, çok uğraştığım ranzaya geçelim. Şöyle. Ops. Alalım. İlk önce merdivenini göstereyim. E, merdivenini renkli çubuklardan yaptım. Burada da kahve karıştırma çubukları var. Bunları yapıştırdım, silikonladım. Arkası da bu şekilde. İster arkasını ister önünü kullanabiliyorsunuz ama bu kısmı daha güzel olduğu için burasını kullanıyorum. E, bu şekildeydi bu merdiveni ranzamın. Daha sonra üzerindeki yorgan yastıkları da ben yaptım. Bu çok fazla yumuşak değil. İçine biraz boş bıraktım çünkü çok kalın olduğunda Barbie'nin üstünden çok şey gözüküyor, kötü gözüküyor. O yüzden içini biraz boş yaptım bilerek. Bu şekilde bu alt katın örtüsü ve şöyle, bu arada bunları dikerek yaptım. O yüzden baya baya zaman harcadım bunu yaparken. Ee, bu, bu şekilde yine bunları da diktim, yastıkları da. Yastıklar da kadife. Üst kattaki yorgan da aynı. Yine içi biraz boş. Ve yastığı da aynı. Son olarak ranzamızı tanıtayım. Şurada bir rafı var arkadaşlar. Yalnız şu rafı yapmak bile benim yarım saatimi harcadı diyeceğim ama yalan olur. E, on beş yirmi dakikamı harcadı diyeyim. Sonra stickerlarla süsledim. Bunu arkası yapışkanlı keçelerle yapıştırdım. Şey yaptım, böyle süsledim stickerlarla, kendinden şeyle çarşaflı altlar yaptım. Üst katında da var. Sonra başlığı bu şekilde. Yan bu kısmı dondurma ve yıldızlarla süslü. Arkasını çok özensiz yaptım. Arta kalan keçe parçalarıyla burasını kaplamaya çalıştım.
Biraz kötü oldu ama arkası gözükmediği için sorun yok yani. Ve diğer yanı da bu şekilde. Burasını da pomponlarla süsledim. Stickerları yapıştırdım. Bunu yapmak benim üç saatimi almıştı. Evet, koltuktan daha az sürdü diyeceksiniz ama koltuğu yaparken ben akşam dokuz gibi falan başlamıştım ve ertesi sabah da e, yarım saat falan uğraştım. Hatta dokuzda başladım. dokuz buçuk gibi bitirdim o gün yapmayı. Ertesi gün devam ettim bir on beş yirmi dakika daha. O yüzden bunu yaparken daha çok uğraştım. Bu da bu şekildeydi. Evet, Barbie'ler için kendi yaptığım eşyalarım bu kadardı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.